Rajeev, sen iyisin değil mi? Yaralandın mı? Bir şey mi oldu?
Abi, iyi misin sen?
Evet iyiyim.
Önüne bakmıyordun herhalde değil mi? Bana en azından bir kere baksan, o kara suratlıyı unutup bana aşık olacağın kesin Rajeev.
O konuda haklısın. Maalesef görmedim. Zaten ben hiçbir şey göremiyorum. Çünkü körüm.
Bir terslik olduğunu biliyordum. Yoksa neden bu kadar? Varlıklı bir adam bizim köyümüze gelirdi. Çanda'nın kızlarıyla eğlenir değil mi?
Düğüm hala sağlam. Hadi hadi. Yerine geç de devam edelim.
Peki baba, bu yüzden miydi?
Ne yüzden?
Sanjeev benimle evleniyor, Rajeev de kara suratlıyla.
Çandan bilir. Zayıflığın kokusunu alır. Ayrıca ben senin babanım. Benim kızımsın.
Asıl kör benmişim. Onun gerçek niyetini göremedim. Tanrı'ya şükürler olsun. Neredeyse akılsızlık edip yanlış adamla evleniyordum. İşte şimdi tam oldu. Dünyan karanlıklara gömüldü. Tebrik ederim.
Sen neden hala hayal kuruyorsun? He? Dua et Çandan, Hansini sorun çıkarmadı. Yoksa hem baba hem de oğul o ateşin kurbanı olacaktı. Hey, hadi gel Sanjeev. Gel, devam edelim. Yerine geç.
Hadi devam edin. Töreninizi bitirin artık.
Hadi hadi. Sorun yok, sorun yok.
Yok mu? Sorun nasıl yok yani? Bir dakika. Yani Rajeev şaka yapıyor, öyle değil mi? Bu, bu bir şaka değil mi? Böyle bir durumu bizden saklamış olamazsın.
Hayır. Bir şey saklamadılar. Ben biliyordum anne. Bunu biliyordum. Biliyordum. Rajiv'in kör olduğunu biliyordum. İş anlaşmalarında kusurlu eşyalar iade edilirler. Geri verebilirsin. Ben, ben her şeye rağmen evime bağlıyım. En azından bir kere bana bak.
Bekle. Sen benim ne kadar gördüğümü biliyor musun alacalı? Netliğin olmadığı bir karanlık.
Biliyorum.
Hayır, bilmiyorsun. Hiç kimse bilmiyor. Sadece ben biliyorum. Neden biliyor musun? Çünkü ben bir şey göremiyorum. Ben körüm. Geceleri hiçbir şekilde uyuyamıyorum. Çünkü benim için her zaman gece zaten. O yüzden bundan sonra sana bakmamı isteme benden. Seni görmek için gerekenlere sahip değilim.
Böyle söyleme. Herkese kızgın olduğunu anlayabiliyorum.
Herkese kızgın değilim. Kendime. Çünkü bunun için kimseyi suçlayamam. Bu benim hatamdı. Neyse, saat çok geç oldu. Gitmelisin. Bir dakika anne. Haberin yok muydu? Bilmiyor muydun? Baba.
Buradayım. Söyle.
Neden baba? Biz insan ilişkilerinde iyi olmasak da anlaşmalar konusunda dürüsttük, öyle değil mi? Neden yaptın baba? Neden onlara bunu söylemedin? Neden? Anne, eğer bu evliliği istemezsen sana engel olmayacağım.
Ben engel olurum. Ben olurum. Bu evlilikte bir sorun yok. Kimse yalan söylemedi. O yüzden bu evliliğe benim itirazım olmayacak, engel de olmayacak.
Senin bir itirazın yok Kuhu. Ama annenin var.
Benim de bir itirazım yok.
Bizim düğüm çözülmüştü. Yeniden bağladım. Devam edebiliriz peder. İyi günde kötü günde Raciv'in yanında olacağıma söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.